Ethereum, Bitcoin'in olanaklarını genişleterek kripto para ve blockchain dünyasında çığır açtı. Akıllı sözleşmeler yaratmayı, merkeziyetsiz uygulamalar geliştirmeyi, kendi tokenlarınızı oluşturmayı olanaklı kıldı. Bunun sonucunda çok fazla ama gerçekten çok fazla kullanıcı Ethereum'a geldi. Tıpkı milyonlarca insanın en iyi hastaneler, okullar, işler, alışveriş merkezleri, eğlence hayatı İstanbul'da diye İstanbul'a göç etmesi gibi. Elbette İstanbul'da ne olduysa Ethereum'da da o oldu. Trafik tıkandı. İşlem hızları yavaşlarken maliyetler arttı. Ama Ethereum'un vaat ettikleri ve güvenilirliği o kadar büyük ki geliştiriciler ondan vazgeçmek yerine trafiğini rahatlatmanın yollarını aramaya başladı. Böylece ölçeklenebilirlik projeleri geliştirildi. Bu videoda o projelerden birini, Polygon'u tanıtacağız. Polygon, Ethereum'un ölçeklenebilirliğini artırmak üzere tasarlanmış bir katman iki blockchain platformu. Bilmeyenler için katman iki, mevcut bir blockchain sisteminin üzerine inşa edilmiş ikincil protokolleri ifade ediyor. Ve Polygon bu yan zincirleri sayesinde Ethereum tabanlı işlemlerin çok daha hızlı ve düşük maliyetli gerçekleştirilebilmesini sağlıyor. Elbette asıl soru şu, Polygon bunu nasıl yapıyor? Polygon'un teknolojisinin temelinde dört katmanlı bir blockchain mimarisi ve sıfır bilgi teknolojisi yatıyor. Sıfır bilgi, hiçbir veriyi açıklamadan tamamlanabilen bir doğrulama süreci. Hiçbir şey bilmeden bütün matematik problemlerini çözebildiğinizi düşünün. İşte sıfır bilgi teknolojisi bunun gibi bir şey yapıyor. Bu doğal olarak bir işlemde tutulan veri miktarını azaltıyor. Çünkü işlemi doğrulamak için gereken kimi veriler artık bize gerekmiyor. Tam da bu nedenle Polygon sıfır bilgi teknolojisini kullanıyor. Dört katmanından birinde sıfır bilgi ispatları üretilirken diğeri ise onları Ethereum bir araya getirip ana ağına taşıyor. Yani işin özeti şu. Polygon zincirlerinde gerçekleşen işlemlerden sıfır bilgi ispatlarını topluyor ve onları tek bir sıfır bilgi ispatı olarak Ethereum ana ağına gönderiyor. Bu da Ethereum'daki tıkanıklığı azaltmaya yardımcı oluyor. Gereksiz ürünleri ayıklayıp karmaşayı azaltan ve gerekli olanları tek bir araca düzenli bir şekilde doldurup gidecekleri yere götüren iyi kalpli bir nakliyeci gibi. Elbette Polygon'un mimarisinde iki katman daha bulunuyor. Bunlardan biri Polygon zincirlerinin sıralı işlem grupları yani bloklar üretmesini sağlamakla görevli. Diğerinin görevi ise ağın güvenilirliği ve merkeziyetsizliğini sürdürmek. Buna staking katmanı deniyor. Ağın tüm doğrulayıcı sistemini bu katman yönetiyor ve size Polygon'un konsensüs mekanizmasına katkıda bulunmak için POL token stake ederek yeni POL tokenlar kazanma fırsatı sunuyor. POL tahmin ettiğiniz gibi Polygon'un kripto para birimi. Bu kripto para birimi eskiden MATIC olarak biliniyordu ama Polygon'un yeniden markalaşmasıyla beraber POL adını aldı. Ayrıca arzı da sınırsız oldu. Yani POL token'ın maksimum arzı bulunmuyor.
Gelelim Pol'ün ne işe yaradığına. Pol az önce değindiğimiz staking mekanizmasının parçası olmasının yanı sıra Polygon'daki tüm işlem ücretlerinin ödenmesinde kullanılıyor. Polygon son derece popüler ve gelecek vadeden bir proje olduğu için Pol de genelde en iyi altcoin'ler arasında gösteriliyor. Elbette tüm kripto paralar gibi Pol de ani fiyat dalgalanmaları gösterebiliyor. Bu nedenle Pol alım satımı yapmadan önce mutlaka Bitlo'nun gelişmiş al-sat sayfasını ziyaret edin ve detaylı grafikler üzerinden kendi analizinizi yapın. Analizleriniz, stratejiniz ve risk yönetiminiz çerçevesinde POL token satın almaya karar verdiyseniz bunun çok kolay olduğunu da söyleyelim. Tek yapmanız gereken Bitlo'ya üye olmak. Bitlo'da Pol dahil iki yüz yetmişin üzerinde kripto para marketinde Türk lirasıyla alış satış yapabilirsiniz.